Üniversitelerin açılmasına az bir süre kaldı. Her yıl bu dönemlerde üniversiteye başlayacak binlerce bireyin aklında benzer sorular olabiliyor. Bu videomuzda sosyal ve başarılı bir üniversite yaşamı geçirmeniz için size 10 öneride bulunduk. İyi seyirler. Üniversitenin ilk günlerinde kulüplerin tanıtım standlarına denk gelebilirsiniz. Her kulübe üye olmaktan ziyade ilginizi çeken ve yıl içerisinde aktif olan kulüplere üye olun. Hatta kulüplerde aktif rol almak istediğinizi söyleyin ve eğer kulüp içinde uygunsa aktif bir görev üstlenin. Kulüplerde aktif rol almak sizi daha sosyal yapacağı gibi üzerinizdeki toyluk hissinizden kurtulmanıza da yardımcı olacaktır. Bununla birlikte insanlarla iletişiminiz daha da güçlenecek, sosyal çevreniz genişleyecektir. Yeni insanlar tanımak network açısından kaçınılmaz bir fırsattır. Aynı zamanda kulüplerde aktif rol aldığınızda takım çalışmasını, bireysel ve topluluk adına sorumluluklarınızı, organize olabilmeyi, olası bir aksilikte nasıl hareket etmeniz gerektiğini, etkinlik sürecini ve bu süreçteki zorlukların nasıl aşılabileceğini ve daha birçok şeyi öğreneceksiniz. Özetle üniversitede size bir şeyler katabilecek aktivitelerden birisi de kesinlikle kulüplerde aktif rol almaktır. LinkedIn'in günümüzdeki önemi büyük. Hatta eğer LinkedIn hesabınız yoksa iş dünyasında yok sayılıyorsunuz. Artık iş dünyasının sosyal medyada baktığı ilk yer sizin LinkedIn hesabınız. Çoğu şirket LinkedIn hesabı olmayanları genelde dikkate bile almıyor. Üniversiteye başlar başlamaz kendinize bir LinkedIn hesabı açın ve doldurmaya başlayın. Üniversitede yapmış olduğunuz her şeyi tek tek LinkedIn hesabınıza ekleyerek güncelleyin. Projeleriniz, katılmış olduğunuz konferanslar, öğrenci kulüplerinde aktif rol aldığınız görevler, sertifikalarınız, çalışmalarınız gibi tecrübelerinizi biyografinize ekleyin. Bu sayede mezun olduğunuzda çok dolu bir LinkedIn hesabına sahip olmuş olursunuz. Üniversitenizde her alandan, her konuda farklı farklı konferanslar olacaktır. İster bölümünüzle ilgili olsun, ister başka bölümlerle alakalı olsun, ilginizi çeken tüm konferanslara katılmaya çalışın. Genelde bu konferanslara gelen konuklar ilgili sektörden gelen ve kendi alanlarında tecrübeli ve uzman kişilerdir. Bu konferanslar size çok şey katabilir. Belki de bir konferansta duyacağınız bir kelime, bir cümle, bir olay, bir bilgi bakış açınızı değiştirecek ve ufkunuzu genişletecektir. Bir dönemde derslerinizi alamadığınızı bir konferansta fazlasıyla alabilirsiniz. Ayrıca konferans sonunda konferansa katılan kişi ya da kişilerin yanına giderek onlarla tanışın ve iletişim bilgilerini alın. Böyle bir adım atmanız ileride herhangi bir konuda yardım ve fikir almak istediğinizde alanında uzman isimlerden yardım alabilmek adına güzel bir fırsat olacaktır. Belki de mezun olduktan sonra iş anlamında da size yardımcı ve referans olabilirler. Üniversiteye başlarken yapmanız gereken ilk şeylerden biri derslerinize girecek hocalar hakkında bilgi toplamanızdır. Bu konuda size en çok yardımcı olabilecek insanlarsa elbette üst sınıftaki öğrenciler olacaktır. Eğer üst sınıflardan hiç arkadaşınız yoksa sosyal medyadan birkaç arkadaş edinmeyi ve onlardan yardım istemeyi deneyebilirsiniz.
Derslerinize girecek öğretim görevlilerinin ders esnasında ne gibi tutumlardan hoşlanmadığını öğrenmek size büyük faydalar sağlayabilir. Ayrıca hocalarınızın sınavlarda ne tür sorular sorduğunu, eğer ödev veriyorsa ne gibi yöntemlerle ödevinizi hazırlamanız gerektiğini öğrenmeniz de akademik başarınız anlamında size oldukça yardımcı olacaktır. Üniversite hayatınızda zaman zaman yorulabilir, bıkabilir, pes edebilir, enerjinizi sıfırlayabilir, motivenizi kaybedebilir ve inancınızı yitirebilirsiniz. Böyle zamanlarda sizi motive edecek filmler izleyin. Basit bir Google aramasıyla sizi motive edecek filmlerin listesini bulabilirsiniz. Filmler sizi motive ettiği gibi size tahmin edemeyeceğiniz deneyimler de yaşatabilir. Eğer bölümünüzle alakalı filmler hakkında bilgi sahibi olup bu filmleri izlerseniz pek çok yeni bilgi edinme şansınız olacaktır. Nereden başlamanız gerektiği hakkında kararsızsanız bu konuda hocalarınızdan yardım isteyebilirsiniz. Bireysel gelişiminize katkıda bulunabilmek için kendinize ait bir projeniz olsun ve bu projenizi hayata geçirmek için uğraşın. Bir projeye sahip olmanız sizi sorumluluk sahibi yapacağı gibi kendinizi de geliştirmenizi sağlayacaktır. Gerekiyorsa projeniz için bir takım kurun. Takımınızdaki her bir bireyin projenizin güçlü birer ayağı olduğunu unutmayın. Ayaklarınız ne kadar güçlü olursa projenizde yere o kadar sağlam basar. Zaten çoğu üniversitede kuluçka merkezi vardır. Bu kuluçka merkezleri projenizin en başından sonuna kadar nasıl bir yol izlemeniz gerektiği konusunda size yardımcı olur ve destek sağlar. Bu fırsatları iyi değerlendirin. Diğer yandan projeniz size ciddi anlamda maddi kazanç da sağlayabilir. Her sene bir sürü proje yarışması düzenleniyor. Bu yarışmalara projenizle katılabilir ve dereceye girerseniz ciddi anlamda para ödülü kazanabilirsiniz. Projeniz sizi hayata bağlar. İlk fırsatta kendinize bir blog sayfası açın. Ücretsiz blog yazabileceğiniz bir sürü hizmet var. Düzenli olarak blog yazın ve güncel tutmaya özen gösterin. Alanınızla ilgili veya kendi deneyimlerinizi blogunuzda yazarak başka insanlarla paylaşın. Mezun olduktan sonra iş başvurusunda bulunduğunuzda potansiyel işverenleriniz sizinle ilgili Google sonuçlarına ve sosyal medya hesaplarınız varsa sosyal medyada paylaştıklarınıza göz atıp inceliyorlar. İşte tam bu noktada eğer bir blog sayfanız varsa diğer rakiplerinizden bir sıfır önde olursunuz. Çünkü insan kaynakları blog sayfası olanları daha çok seviyor ve onları daha çok tercih ediyor. Bunun sebebi ise blog yazan kişilerin zaten bir şeylerin farkında olduğu, araştırdığı ve bilgilerini de başka insanlarla paylaşıyor olması blog yazan kişiyi tercih edilebilir kılıyor. Blog yazıyor olmanızın sizin için bir başka getirisi daha olabilir. Belki yazmış olduğunuz bir yazıya sektörünüzden birisi denk gelip beğenebilir ve işin rengi bir anda değişebilir. Blog deyip geçmeyin ve ilk fırsatta kendinize bir blog açıp yazmaya başlayın. Bölümünüze dair kendinizi geliştirebileceğiniz, ufkunuzu açabileceğiniz, bakış açınızı genişletebileceğiniz, farklı düşünebileceğiniz yollardan birisi de bölümünüze dair güncel haberleri takip etmeniz. Bölümünüzle alakalı güncel olan internet sayfalarını araştırın ve bu sayfaları düzenli olarak takip edin. Bu internet sayfaları forumlar veya bloglar olabilir. Önemli olan bölümünüze dair sizi besliyor olması. Bir diğer noktaysa bölümünüzle alakalı dergileri takip edin ve yine bölümünüzle alakalı güncel makaleleri okuyun. Unutmayın, hızla gelişen ve ilerleyen bu çağda bugünün bilgisi yarın çok eskimiş bir bilgi olabilir. Kendinizi daima güncel tutun.
Yanınızda devamlı bir kitap bulundurun ve boş vakitlerinizde bir sayfa da olsa muhakkak okuyun. İster kendi alanınızla ilgili kitaplar, isterseniz de farklı türlerde roman, deneme türü kitaplar okuyabilirsiniz. Kitap okumanın faydaları zaten yıllardır uzmanlar tarafından anlatılıyor ve üzerine çok bir şey söylemeye gerek yok. Ancak temel noktalara değinmek gerekirse kitap okumak hayal gücünüzü güçlendireceği gibi daha düzgün cümle kurmanızı, daha güzel konuşmanızı, daha güzel bir diksiyona sahip olmanızı sağlar. Bu sayede kendinizi çok daha iyi ifade edebilir ve karşınızdaki insanlarla daha düzgün iletişim kurabilirsiniz. Hatta karşınızdaki kişileri ikna etme konusunda da size ayrı bir artı sağlar. Mezun olduktan sonra iş görüşmesine gittiğinizde kendinizi ifade edebilmek önemli, unutmayın. Bir başka önemli noktaysa dersler hakkında bilgi edinmeniz. Derslerin içeriğiyle alakalı pek çok bilgi genellikle üniversitelerin internet sitelerinde bulunur. Burada yer alan bilgiler kafanızdaki soru işaretlerini gideremiyorsa başvurabileceğiniz diğer bir yöntem, hocalarınızı tanırken yaptığınız gibi üst sınıflardan yardım almak olabilir. Üst sınıflarda okuyan öğrencilerden bazıları sizin ilk kez alacağınız dersi birden fazla kez almış olabilir. Dolayısıyla üst sınıflardaki bazı öğrenciler dersin genel işleyişi veya sınav tarzı hakkında sahip olduğu tecrübeleri sizinle paylaşabilir. Sizin üniversite yaşamı ile ilgili en çok merak ettiğiniz noktalar neler? Yorumlarda tartışalım. Ayrıca videomuz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.